Be öyle istiyor.
Onlar bir balcan gibi yapıyor. Ha ha bak ileride bak. Olsun ya. Çıksın olsun. Bilmiyorum.
Bu mu dediğin senin? Bu herhalde.
O da.
Ama hani bu iplicesi şey var.
Bu şey olsun.
Hadi geç bakalım.
Hı hı.
Herkese merhaba arkadaşlarım. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Şöyle biz bahçeye geldik. <laughs> Annemle babam da. <laughs> Şöyle sizlere de göstereyim. Onlar da patlıcanlara dayak yapacaklar.
Yıkılmışlar baksana annem.
<laughs> Patlıcanlar yıkılmış.
Maşallah ona baksana. Vay onda çok var.
Maşallah güzel de patlıcanı varmış onun.
Buna baksana evvel de dayanmamış.
Ha, çok güzelmiş.
Anam bunlardan götür bak.
Ha, giderken götüreyim. Şöyle göstereyim size. Bak öbür tarafı da öyle güzelmiş patlıcanlar. Eldeki ince biberler patlıcan sanki çok şey olmuyor değil mi? Kartlaşmıyor sanki değil mi?
Bunlar güzel olur. Neyse gari anam. O birinde değil.
Çok çekirdeklenmiyor sanki eldekiler.
Evet,
Tuttun mu?
<laughs>
Maşallah. Evet, nasıl dayasın bunu? Zavallı.
Şimdi ben şöyle bamya toplamaya çıktım. Şöyle kabımı aldım. Annemgil de şöyle yıkılan patlıcanları toparlayacaklar işte. Biberlerimiz arkadaşlar bayağı hala hastalık. Birkaç defa ilaç falan attı annemgil ama hala hastalık var biberlerde. Geçen patlıcanlara sinek ilacı atmışlar.
Bakalım, bağlayalım bakalım.
Sinek ilacı derken böyle aksinek deriz.
Bir daha vermedim mi?
Böyle hastalık o da işte.
Bu ne?
Sinek. Azıcık o sineklerin uçuş şeyi gitmiş aslında, şöyle ettin miydi her taraf bembeyaz sinek uçuyordu.
Al bakayım.
O da sebzelere zarar işte.
Olacak mı acaba?
Şimdi şöyle çekirdekli bamya topluyorum arkadaşlar.
Biraz gevşek.
Çekirdekli çekirdeksiz fark etmiyor. Bu çekirdekli bamyaların kızartması çok güzel oluyor. Sizler yapıyor musunuz? Ben çok seviyorum mesela çekirdekli bamyanın kızartmasını. Ha, evde çocuklar yemez ama ben çok seviyorum. Annemgile köye geldiğim zaman yaparım. Evde kendime yaparım sadece. Çocuklara kızartma yaptığım zaman kendime bamya kızartması yaparım.
Baksana, şu da öyle. Bunda da çoklu balcan var lan.
O da mı öyle?
Nerede işte?
Ha, iyi maşallah.
Sen buna da çabuk bul.
Allah.
Bir de ona ip bul gel.
Emeğimizin karşılığını veriyor inşallah.
Bamya alacak.
Şimdi şöyle bir tabaklık da olsa bamyalarımız. Baksana şunun başı hep bamya mı olacak anne?
Hı, maşallah bir sürü oluyor baksana.
Bunun hepsi bamya.
Buna bak.
Bak bu benden almamışım bak burada.
Bunun hepsi bamya mı oluyor?
Tabii onlar hep bamya olacak. Bunun cinsi iyidir anam benim bamyamın. Demet demet tutar. Hı. Biberler sonra mı alır?
Nereden geliyor bu ses?
Bu taraftan bir yerden gel.
Da var şey sonra neye sıkma olacak anam gari?
Hı.
Bak bu biber bak maşallah ne güzel tutmuş. Şu kabak olmasa bak.
Hı.
Değil mi?
Değil mi? Dökkünü işte hastalık o işte bu başındaki hastalığı şey yapmak lazım.
Hastalık oldu. Bak. İşte böyle kuruyor diye yengen kuruyor dedi bu bak.
Çoğalmış sanki annendeki ya.
Heh.
Değil mi?
İşte böyle bu kuruyor anam böyle canım.
Allah Allah.
Herkes aynı diyorlar. Senin.
Hı.
Ne edelim gari? Allah ne verirse onu alacağız anam.
Allah ya.
Hep sarılıkta.
Ne bileyim. Herkes öyle. Hani nazar değdi desek güzel gidiyordu.
Yok yok.
Sebzelerimiz güzeldi ama
Herkes aynı anam.
herkes aynı olunca
Öyle.
şu tarafa alacağım. Sen ben öbür tarafa alayım senin bunları alayım.
Ha, bunları ben alıvereyim gari.
Hı. Daha hala şey var anne bunlarda. Kırmızı örümcek var bunlarda.
Bir dediğim bir daha atan olmazsa kırmızı örümcek diye.
Kırmızı örümcek, beyaz beyaz böcekler de var bunda.
Allah Allah. Ben onları görmeyen anam.
Hı hı. Var var anne, gidişiyor yürü.
Şu bak ya, yine yettirdim bugün.
Yakından baktım var. Kırmızı örümcek de var, beyaz sinek de var.
Allah Allah.
Hı hı. Bak kıpırdadıkça uçuyorlar da.
Bundan kaşındırır. Maşallah domates. Bunu da 2 gün ellemedim mi büyüyor anam.
Hı hı. 3 gün 4 gün falan şey yapmadın mıydı?
Geçen bu sefer aban topladı. Bir sefer baban.
Sertleşiveriyor.
Ondan geri ellenmedi. Bak kocaman olmuşlar.
Hı. Büyüklerin kızartması güzel oluyor da.
Hmm.
Şöyle ben tazecik yemesini de pek severim.
Hmm.
Kullan değirme çok. Kaşındırı bu. Tüh, bibercikler olmasa anam ne iyiydi değil mi? Hele bu taraf hemen birden gitmiş bak arkan biberi. Böyle bir ucundan gelmiş.
Aynen. İlaçsız olmayacak ya.
Tüh.
Yarın gene ilaç atalım buna.
İlaç da atsak boş anam önlenmeye gari.
Ama ilacını ona göre ya şey olacak ya ilacında bir sıkıntı var.
Bilmeyen şeyde biri Manavgat'ta mı demiş. Kaç dönüm yermiş adamın biberi.
Hı.
Yapmadığım ilaç kalmadı derim. Şu bir de şeye çekmiş de atmış. Böyle simsiyah çöküyormuş.
Allah. Oluyor işte.
Yanına getireyim bunu.
Geliyorum ben.
Bak öten de arkandanlara da bak onlar da çek.
Tamam.
Kolu değirme. Ben alayım kalırsa.
Yok kalmaz zaten.
Ne demesin? Bulalım biber gene canım. Bir iki ufak poşetlere koyuyor.
Aha. Sabahleyin doğru üstünü toplayalım da.
Hı. Ha.
Sabahleyin hazır oluyor
Bak onların kafalarında var ötüyor. İnşallah bunları hep budaklamış tutuyor da. Çok. Yemediğimizden çok anam işte. Çok etmişim. Şey oldu.
Çok faydalı. Çekirdeklisi bile.
Ha?
Hmm. Her gün toplasan her gün birer kilo olacak ha.
Şöyle ha. Versin vermesin.
Hmm.
Maşallah maşallah olmayanlara versin Allah'ım diyeyim. Baksana ne güzel.
Şuna biber toplarız.
Buna da biber bulalım.
Günlük bir kilo bu kadar oluyor mu anne?
Gün aşırı oluyor, oluyor.
Bir aşırı. Bugün böyle, yarından sonra bu kadar daha olur.
Bunlar tavuklar gene yerler.
Şuna tepeye gidenleri görmemişim. <laughs> Alamıyorum. Boyum da yetmiyor.
Dur, otur.
Ne istiyorsun baba? Yardım mı istiyorsun? Fatoş yardım istiyor Fatoş'tan. Fatoş'um de. Şunların tepelerini atmışım. Bak şurada da var. Şu çekirdekli olanlar. En faydalı bunlar. Bunların kızartması çok güzel oluyor. Kartlarını kızartmasını çok severim. Ben böyle biraz daha böyle büyük büyük olanlar. Şu kadar bamya topladık. Gün aşırı. Neredeyse 1 kiloya yakın vardır hemen hemen. Gün aşırı. Bu şekilde bamyamız da bu kadar abi sıra. Yetip de artıyor. Heh. Yardım edeyim mi baba?
Et bakalım.
Ama telefonu koymam lazım o zaman. Tutulacaksa tutayım. Tutayım mı?
Bunlar.
Eline böcü börtü olur baba. Yön öte kuyruğu bir akşamüstü andın mıydı?
Aha.
Şöyle bunları da patlıcanlar da etrafa yayıldığı için şöyle etrafından dayak da yiyorlar. Ortaya birleştiriyorlar bak biraz önceki gibi. Şunun gibi etrafına yayılmıyorlar.
Bir de yapsın.
O zaman hani yerimiz dar olduğu için böyle yukarıya yönlendiriyor annemle babam işte bunları. Baksanıza biberlerin tepeleri hep bu şekilde hastalık. Böcek, sinek.
Al bakayım. Şurada şey vardı. İp vardı yanında.
Al baba.
Bir tanesini olsun.
Çek birini. Şunu takmayacak mısın? Şu.
Bir dakika. Evet.
Bunlar ince patlıcandan. Şunların dökkünü de çok güzel. Şunlar ince patlıcan. Dökkünleri çok güzel. Bamyaları topladık ama hep aralarda bamya kalmış ya. Görmemiş miyiz? Gerçi onlar da tohumlanıyor. Tohum da lazım da. Bak. Şuralarda da var ama buradan da geçmek sıkıntı. Biberlerden.
Hoppa. İçtim. Yukarı olanları görmemişiz hep. Boyumuzdakileri görmüşüz de. Bamyalar da maşallah iki boy oluyor. Şu çok güzelmiş. Tazecik bunları böyle. Neyse bakalım. Bamyamızı topladık. Güneş de battı. Eve gideriz artık. Evin başına bir çay mı içeriz gari? Ne ederiz bilmiyorum gari. Eve varınca bir dinleniriz. Evin başına çıkarız. Şunlar tam şeylik, reçellik. Ama biz hani son dökünlerinde yaparız, yapılırsa hani ben hiç patlıcan reçeli yapmadım. Ama çok güzel oluyor. Eğer böyle pazarda bulursam alırım. Alasım var yani, reçel yapasım var. Patlıcanlardan. Çünkü son dökünlerinde bizimkilerde hani büyüyor diye o kadar şey yapmıyoruz. Hani genelde o son dökünleri hani bahçeyi bozacakları zaman sanırım ucundaki patlıcanları reçel olarak satıyorlar sanırım.
Biber balcan nasıl atma.
Efendim baba?
O balcan nasıl?
O da aynı, o da aynı.
Bu da yatmış etrafa baba.
Patlıcan da baksana bir sürü patlıcanı var.
Şimdi bahçe ayaklı olduk muydu? Ne evin tozu bitiyor, ne toprağı bitiyor. Bitmiyor vallahi. Bahçeye git gel. Hemen her yer toprak oluyor. Oh, böyle. Çiçekleri de sulamış annem gibi sabahleyin onları sulamadım. Şöyle bahçeden geldim de benim üzerine esti. Şöyle bir su tutuverdim. Oh. Böyle bakalım. Biber topladım geldim tarladan.